Brawl Stars'ta Subway Surf güncellemesi geldi. Çok geç şey yaptım. Biliyorum. Şöyle şey teklifler geldi. Hocam bu kaç gün duruyor veya kaç haftadır duruyor? Ben şeylerden bunu çıkarttım. Ödül yol diye bir şey gelmiş. En başta bu ne bunun adı? Bunun adı ne, bu ne ne? Bir de onlardan bunları çıkartabiliyoruz. Bak bu mükemmel arkadaşlar. Bu mükemmel gerçekten. Ve şimdi yeni kostümler geldi. Ve mükemmel haberim var. Çok hesabımı kaybettim. Arkadaşlar bana istek atarak benimle vs atabilirsiniz. Bay bay.